Herkese merhaba. Ben halsiz adam. Neyse. Yanımda kim var? Kim var yanımda?
Kimsin sen? Ben Dario Mograine.
Kimsiniz oğlum?
Ben aptal Pokemon.
Evet.
Nick'ini hak ediyorsun.
Neyse. Evet. Agar.io beğenilen, izlenilen bir videomuz olduğu için tekrardan oynuyoruz. Ki beğenilen dediğimiz gerçi 30 kişilik bir rakam. Üçünü de biz sayarsak 33 oluyoruz işte. Ben Mars yazdım.
Evet, yanında ben de dünyayım.
Ha, Mograine orada Earth zaten.
Earth.
Pokemon sen ne yazdın?
Ben Wojak.
Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yapıyorsun?
Wojak yaptım.
Ben...
Şu an saldırıya uğradım. Kendi takım arkadaşım tarafından.
<laughs> Abi o ne biçimlik ya. Cep telefonu kovalıyor beni şu anda. Arasam mı acaba?
Bir adet çağrınız var diye geliyor öyle. Bir adet çağrınız var. Bir oha oha.
Nick'imi değiştirdim. CIA yaptım.
Sağ üstte gelin, sağ üstte.
Sağ üstte buluşuyoruz. Millet ama nickler konusunda biraz daha edepli mi davranmaya başlamış?
İnci Yarakoz. Ama güzel. <laughs> Bunlar hep <laughs> edepli ya.
Hadi lan patlayın.
Aha o. Dur seni bir patlatayım şurada.
Kim?
Vay Wojak ne var?
Şunu büyütün, şunu büyütün, patlatın bunu. Yeşile W atın, yeşile W atın, çabuk W at yeşile Ahmet. <laughs> Ne oldu lan?
<laughs> Yedi beni. Ben patladım, o patlamadı.
Gel yiyeceğim seni. Yiyeceğim seni.
Gel buraya Mars. Türkiye geliyor. Beyler Kanada olarak geliyorum bu sefer.
Sağ üstte gel. Yemek bedavayı kovalıyordum da neyse.
Nereye geliyoruz?
Sağ alta doğru gideyim.
Hop.
Ben sol alttayım. Sol alt güzel lan.
Betül kovalıyor beni.
Sol alt güzel mi? Geri geliyor.
Kanada.
Baya kalabalık yani, ekmek çıkar.
Kanada. Kanada.
Sağ üstte doğru gidelim.
Abi karar verin. Son alta geliyorum. Mars ne haber?
Orçun ya bize iyilik yapmaya çalışıp bizi öldür. Aha! Aha da yedim bir tanesini.
O benim sığır.
Kanada sen miydin?
Abi sığır ya.
<laughs>
Ya ben oynamıyorum ya. Ben oynamıyorum.
Abi ama güzel yedim.
Adam beni yiyor ya.
Ne bileyim Kanada'nın sen olduğunu. Of!
Bilmem, güzel bir...
Oha! Ne yaptı lan o?
Steam ne yaptı la sana?
<laughs> Kodum canavarı.
<laughs> Steam sana 4 tane DLC yolladı.
<laughs> İndirim aldı bana moruk.
Reddedin beyler. Reddit'le geliyorum.
Sal bana, sal bana, hepsini yiyeyim onu.
Oğlum ben seni yerim lan.
Abi ben space atacağım, sen bana salaydın iyiydi. Birleşiyor, kaç.
Aha gel gel. Gel atayım sana, atayım sana.
Kaç kaç. Ha durdum.
Al lan, yukarıdakini de al. Daha W atamıyorum. Al bunu ye, bunu da ye.
Tamam dur, git git ulan git.
Aha gördüm seni. Ya niye bir daha bölündün?
Ama çok fazla ekmek vardı ve 10. oldum.
10. oldun da Furkan seni sikecek.
Kanka öyle şeyler deme, dur. Aha işte.
Sarayköylü Ömer beni kovalıyor.
Aha, aha Orçun patladı.
Aha aha aha.
Orçun'un yiyin lan.
İyi al. Al.
Amına.
Abi çok bölündüm ya.
Lan!
Çok bölündüm.
Minicik kaldım.
Sıkıntı.
Minicik kaldım, ölmedim.
Ya abi sana var ya, seni büyüten de hata, yemin ediyorum. 4 parça kalaydım daha iyiydi ya.
Seni sana seni seven de hata.
Of lan of. Biliydim böyle olacağını koyacağım.
İşte
Araya bir iki ses harf. <laughs> Mehmet Ali ve araya <laughs> ses harf alabiliyor muyuz?
Beni patlattılar.
Reddit kim?
ben
Gelin lan, fit atacağım size, gelin. Neredesin Edit?
Geliyor.
Neredesin Ahmet?
en sol attayım kanka.
Soldayım ben.
Bak geliyor, gör.
Gel
La dur.
lan Cyber var. Kaç kaç Cyber var.
İzmir'e, İzmir'e, İzmir'e.
Bir kere daha bölünürsem sıkıntıya girerim.
Yok bölünme zaten. O ne oluyor lan? O.
Oo, oha 7 büyük parça mı?
Harlem Shake.
Shake'i de yazamamış sığır.
Veyahut arkadaşın olayım demiş.
Oo, wow, wow, wow.
Haram.
Wow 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 haram.
Onu alayım ben.
Aa, aa buradasın Ahmet.
Lan bu ne lan? Siyah.
Busun değil mi?
Aha Reddit.
Hayvan gibi olmuşlar.
Adam beni besliyor lan.
Benim o benim. Biliydim böyle olacak.
Ha sen misin? Görmüyorum ki, çok küçüksün kanka.
Ya ha ha.
<laughs>
Ha ha.
Değil misin?
Değilim. Ben ne zamanda büyüdüm. Biliyorum kimin küçük kim. Oha.
Oğlum oralara yak, gitme gitme oralara.
Sola kaç, sola kaç. Birinci geliyor, ikinci geliyor. Sola kaç. Birleş bir de artık. Niye bölündün dörde?
La hayvan.
Allahu Ekber.
Abi niye dörde bölünüyorsun?
Allah Remzi geliyor. Öldüm.
Öldün mü? Bir buluşamadık.
Lewis abiyi yedi abi. Çok büyük herif.
Ramsey Bolton'u gördüm şu an.
Stark koyayım bakayım nickimi, bir şey değişecek mi? Hayır. O zaman yenileyim.
Orçun ye beni, gel Orçun. Önüme geç, önüme, yanlışlıkla iki kere al şunları ye bakayım. Lan lan lan. Orçun gebereceğiz lan. Şu küçük parçamı ye bakayım.
Lan lan lan. Orçun!
Bana garip bir şehir ismi söyleyin, onun bayrağını kullanıyor.
Orçun! <laughs> Orçun ses versene.
Orçun.
Lan mikrofonum kapalıymış.
Ya
Mal. <laughs> Abi mal. Alo alo. Orçun Allah beni.
ya yazacağım abi, Orçun'un AMK yazacağım. Yazayım mı?
Yaz moruk.
Sen de Umut'un yaz. Haram lokma yazacağım ben. Harak yazdım. Haram lokma yemesinler beni. Hayvan gibi şey. Hayvan gibi oldu.
Ben ne koyacağımı buldum.
Söyle bakalım.
Ne koyacağım biliyor musunuz?
Ne koyacağım koymuş be.
<laughs> Ne koyacağım? <laughs> Dur. Jon Snow ölüyor koyacağım kanka. <laughs>
Ben de yanında spoiler dedim.
Jon Snow ölüyor kanka için.
Al ye beni, ye beni.
CIA peşimde kanka.
Lanet olası federaller.
<laughs>
<clears throat>
Lan! Bak buraya beni yedi. Bak hele bak.
Oba. CIA beni kovalıyordun. Gelsene dostum. Ha? Hamına.
Lan be.
Sani yiyeceğim. Sanik sanik sanik. İzmir beni kovalıyor lan. Burası İzmir acı.
Takla. Oha, Talha Reis ikimiz de yedi. Adam Reis ya.
Bundan sonra burada leblebi satılacak.
Cansu deneyeyim bir de bakayım.
Su içiyorum bir dur var. Cansu mu deneyeyim? Sen hala kızın kimi yazıyorsun?
<laughs> Ayşe biraz kezban kaçtı.
<laughs> Abi ya.
Atmıyorlar fit.
<laughs> Banu Alev yaz kanka, Alev.
Kezban yaz atarlar kanka.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Alev 22 yaz attı. Tam bir dönemlerin şeyi. Aha survival, gel gel yiyeceğim seni. Gel lan buraya.
Ben Artas yazdım.
Yemedim lan. Yemedim.
Artas yazdım bakalım tanıyan oldu.
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz ki.
Ben.
Lan gel. Ciddi lan var.
Neredesin?
<laughs> Cansu'yum oğlum ben işte.
Hani?
<laughs>
<laughs> Peşindeyim ya ne hani hani.
Bak,
Hani oğlum?
Al yedim seni.
Lan ben hayvan gibi şeyim.
Hadi ya sen değil miydin?
neredesiniz siz?
Senin yediğin neydi?
Hayvan gibi şey yapıyorsunuz.
He, hayvan gibi bir şeyim kanka. <laughs> Üşüyoruz Orço Reis.
Himmet Fenli beni yedi.
Vay.
Oğlum Cansu Mansu göremiyorum ben.
Sağ üstte gidiyorum. Görürsün orada. Küçücüğüm zaten ya.
Kimlere verdin ki küçüksün? Ha?
Kimlere vermedim?
<laughs> Kimlere vermedim. <laughs> Onları saymak daha kolay diyor. Hayır.
Ulan ben büyütüyorum bu ölüyor ya.
Hayır.
Anime selamünaleyküm, anime fanı beni kovalıyor. Japon yenik.
Onun önündeyim. O beni kovalıyor şu an. Ahmet.
Merhaba.
Ahmet. Sağa doğru gel Ahmet. Ahmet sağa doğru gel. Aa, oha yedim seni galiba.
Şu. Aynen. O çok büyük kanka. Oha oha. <laughs> Umut'a tek attı ya lan.
<laughs>
Oğlum ufacık parça kaldım lan. Hepinizi göreceksiniz. Geleceğim yiyeceğim sizi.
Abi herif çok büyüdü ya.
Remzi'yi bu hale kim getirdi lan? Gidip biraz Amerika'yı mı fitlesek? Ya ne istiyorsun ne?
Bence yeterli ya.
Yeter mi?
Ha yeter yani.
Tamam.
Çünkü bayağı oldu.
Aa yedi beni. <laughs> Abi adamınla iç içe gidiyorduk en sonunda yedi beni ya.